Merhaba arkadaşlar. Bugün okul bir tane daha okul videosu çekiyorum. Neden bir tane daha okul videosu çekiyorsun diyorsanız, ben eskiden, yani çok çok eskiden iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç müydü bilmiyorum ama o yıllarda okul videosu çekmiştim. Ee, daha, daha burada gördüğünüz birkaç oyuncağım yoktu. Sadece birkaç oyuncağımı koymuştum. Yani yani e, sevdiklerimi, şeylerimi yani rastgele koymuştum işte. O öyle öyle bir tane video çekmiştim. İlk ilk e, şey yani aşağı inerseniz falan filan ya da ilk yüklenenlerde yukarı çıkart yani yani nereden ben neyden bahsediyorum? Aşağıya inerseniz tabii ki de o videoyu görebilirsiniz. Ee, şimdi şimdi ben perdeyi kapatayım çünkü siyah oluyor. Güneş geldiği için başlayalım. Başlayalım. Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Hoş bulduk. Bugün bir tane etkinlik yapıyoruz sizinle beraber. Oha! Şimdi dersimiz matematik. Başlayalım. Şimdi öğrendiklerimizden sormayacağım. <clears throat> Artık çıkarmayı öğrenmeliyiz. Şimdi çıkarma şöyle bir şey. Şöyle yazılıyor. Şöyle diyeyim. <clears throat> Yani sayılar var ya, sayıların arasına konuluyor artı gibi. Anladım. Evet öyle. Şöyle şöyle e, bir eksi bir eşittir sıfır yapıyor. Yani e, sayı, sayıdan sayıyı çıkartıyorsun. Bir şey diyeceğim. yüz eksi doksan dokuz birdir değil mi? Evet doğru Aliş. Evet. Görüyorum da öğrenciler değişmiş. Sadece Aliş, Aliş'i tanıyorum. <coughs> Senden başlayalım. Senin adın ne? Benim adım Pomni. Senin adın ne? Benim adım tabii ki de Filipi. Robot Filipi. Robotlar burada yasak canım. Neden? Çünkü buraya robot girmesi yasak. Burayı ancak öğrenciler girebilir. Pis, bozuntu, evil şey. Devam edelim. Şimdi burada, burası boş kalsın. Oraya baş, oraya belki başka bir öğrenci gelir. Boş kalsın.
Evet, devam edelim. Şimdi size sorular soracağım, onları cevaplayacaksınız. yirmi, yirmi altı eksi yüz, yirmi altı eksi em, şey on altı kaç yapar? Sana soruyorum R harfi. yirmi altı eksi on altı kaç yapar? Hmm, on yapar değil mi? Evet. Doğru R harfi. <coughs> Çocuklar ben biraz hastayım şu anlarda. Geçmiş olsun öğretmenim. Öğretmen bir şey diyeceğim. Efendim D harfi. Siz hastaysanız neden geliyorsunuz okula? Çünkü işim bu. Size bir şeyler öğretmek için gelmek zorundayım. Şimdi siz size e, kağıtlar vereceğim, onları yapın. Tamamdır. Sonra da bir şey ya, sonra da sürpriz, sonra da sürpriz bir şey var. Tamamdır. Şimdi ben şurada bir ders programlarına bir bakayım ya. Kim ses çıkarıyor orada? Yine kim ses çıkarıyor orada? Yakalandın. N harfi. Lan! Aa! Bir daha o sesi çıkartmayacaksın. Tamam öğretmenim. Lan ezerim oğlum. Tamamdır. Ha, tamamdır. Öğretmenim alın. Tamamdır. Oylamayı yapayım ben şöyle. Tıkıt, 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 tıkıt. Tamamdır. Ali yüz aldım. Yes! Al bakalım kağıdını. Pomni sen de yüz aldın. Yes! Pembe Panter sen doksan beş aldın. Bir, bir beş puanı kaçırmışım ya. P harfi sen de doksan aldın. Of, on puanı kaçırmışım. Al kağıdını.
D harfi. Sana bir şey diyeceğim. Notun kötü. kırk sekiz al. kırk beş aldın. Ne? Al kağıdını. Seni döveceğim öğretmenim. Asıl ben seni döverim. Büyüklerine beni konuşma. <coughs> R harfi. Beynin gerçekten yok. on aldın. Ne? Ben çok zekiydim. Bu nasıl olabilir? Al kağıdını. <coughs> D harfi. N harfi. Sen normalde çok zekiydin ama senin kafana vurduğum için herhalde zekan düştü. Bu yüzden seksen beş aldın. Sorun yok öğretmenim. Tamam. Herkesin notunu verdiğime göre artık çıkabilirsiniz. Yes! Çıkabiliriz. Şimdi teneffüs geçer. Evet çocuklar, tekrar hoş geldiniz. Size, size e, şeyler, size ödüller vereceğim. Bir, e, birinci dönemi geçiriyor. Birinci dönem bitmek üzere. O yüzden birinci dönem ödülleri vereceğim size. Hem Sprunki'ler vereceğim üç tane. Hem de dört tane de küp kontribas vereceğim. Siz tabii ki de em, dörde üç, yedi kişi olduğunuz için e, bunlar da tam size eşit. Şimdi açalım. Şöyle bunu açayım ben. Aliş neyden istiyorsun? Türkiye bağ, Türkiye küpten. Al bakalım. Pomni sen neyden istiyorsun? Ben de kazak kübü istiyorum. Yes!
Seken top.
Tamam. Pembe panter sen ne istiyorsun? Ben tabii ki de Grey istiyorum. Al bakalım Grey'ini. P harfi sen neyden istiyorsun? Öğretmenim ben burada istiyorum. Tamam ben şunları bir koyayım yerine. Lan. Oğlum kapak çıktı ya. Şunu bir tamir edeyim. Tamam.
otuz dokuz Roden, kırk dört Wöber.
Şöyle ben şunları yerine koyayım. Al bakalım Burudur'un. Yes! D harfi sen ne istiyorsun? Ben Rusya'yı istiyorum. Al bakalım. R harfi sen ne istiyorsun? Ben tabii ki de Fanbot'u istiyorum. Al. R harfi sana da Amerika kaldı. Tamamdır. Şimdi ben bunları yerine koyayım bir. Şimdi derse devam edebiliriz. Şimdi bilgisayardan soracağım size. Yapay zeka, yapay zekadan of düşürdük. Yapay zekadan soracağım size. Alın şunları.
Size yapay zeka soracak. Şimdi yapay zeka öğrencilerime çıkartma işlemi hakkında sorular sor. Tamam Arda Tural, soracağım. Evet. İlk önce Aliş'le başlıyorum. Aliş yüz eksi on kaç eder? doksan yapay zeka. Doğru Aliş. yüz aldı. Puanları söylemene gerek yok. Zaten sınav yaptım. Tamam Arda Tural. Sizin kurallarınıza göre davranacağım. Romantik konuşuyor ya. Evet Bobby, sana geldik. Şimdi sana soracağım. yirmi eksi yirmi eksi dokuz kaç eder? on bir mi? Yapay zeka. Evet doğru. Üç öğrencime sorsan yeter. Şimdi Pembe Panter'e sor. Sonra da diğer dördüne sorarsın. Tamam Arda Tural. Pembe Panter çıkartma işlemi soru sana geliyor. Geçmiş olsun Arda Tural. <coughs> Teşekkür ederim yapay zeka. Şimdi Pembe Panter. bin eksi beş yüz kaç eder? beş yüz mü? Evet. Hadi ben gidiyorum. Görüşürüz Arda Tural. Görüşürüz, seni kapatıyorum.
Derby County sıfır.
Tamamdır. Evet, zil çaldı. Artık gidebilirsiniz. Yes be. Eğer bu okul videosunu beğendiyseniz kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bye bye.